Konuda?
Ya şöyle, şimdi şeyi bir tartmak gerekiyor. E, Tayyip Erdoğan neden yeni bir anayasa istiyor kısmını tartmak gerekiyor. Çünkü anayasalar çoğunlukla darbelerden, devrimlerden, savaşlardan, bir ülkenin kuruluşundan veya e, hak ve özgürlüklerin yeterince geniş gelmemesinden, dar gelmesinden kaynaklı da yapılabilir. Yani bütün bu süreçler olmaz, kanlı süreçler olmaz. Onun yerine bir, ya bu hak ve özgürlükler artık yeterli değil, dolayısıyla burayı genişletelim bağlamında yapılabilir. Tayyip Erdoğan istediği bağlam burası değil. Yani ortada hiçbir şey yokken, hiçbir toplumsal talep yokken, artık işte Türkiye'ye yeterli değil bu anayasa diyeceğiniz herhangi bir meşru zemin yokken talep edilen bir tartışma bu. Dolayısıyla kanaatimce C H P'nin durduğu yer hemen hemen doğru. Yani işte bir e, sen mevcuda önce bir oyu daha sonra yenisini yapmaya bakalım demek e, doğru bir davranış ve hani bu on iki Eylül Anayasası'nın üzerinden defalarca kez e, aslına bakarsan e, yasa değiştirerek on iki Eylül Anayasası'nda idiş eden başka bir yere de çıktık. Yani ona rağmen hala e, Tayyip Erdoğan işte bu bir darbe anayasasıdır deme gereği duyuyor. Halbuki çok yerde değişti aynı zamanda. Yani çok yerde bozuldu, yeniden yapıldı ve referandum süreçleri gördü Türkiye. E, dolayısıyla böyle bir zeminde e, diğer partilerin pozisyonuna baktığımız zaman da çok bir hareketlilik olacak gibi görünmüyor. E, bir bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası e, başlangıçta gündeme gelecek gibi oldu ama M H P'nin orada iyi bir direnci olduğunu anladık. Çünkü beklenti, benim de beklentim oydu. Eğer M H P ikna olursa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olması sebebiyle C H P buna karşı çıkamaz. Çünkü aynı zamanda bir milli mücadele dönemi anayasası olur. Atatürk içinde olduğu için karşı çıkamaz. E, Kürt hareketi de bir şekilde onu destekler gibi bir yola doğru e, girerken M H P'nin e, başlangıç aşamasında bu anayasa girişimine dirsek attığı ve bir alternatif anayasa sunduğu e, görülüyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası da gündeme gelmeyeceği için e, C H P'nin de derin bir nefes aldığı ve e, DEM Parti'nin de beklentilerinin karşılanmadığı. Dolayısıyla bu iki parti olmayınca o geniş konsensus sağlamak da çok mümkün olmuyor. Yani her şeye rağmen o iki parti bir bloğu temsil ettiği için e, anayasanın meşruiyetini sağlamak artık çok mümkün olmaz. Bu tartışma sürecek. E, bir şekilde Tayyip Erdoğan da bir şekilde gündemde tutmaya çalışacak. Bir formül üzerine çalıştığına eminim. Ama e, C H P ve DEM Parti ikna olmadığı sürece ki toplumun zannederim yüzde kırk kadarını hemen hemen e, karşılar bu iki parti. E, dolayısıyla İyi Parti'yi de ikna edemedikleri takdirde e, iktidar partisi sadece M H P ile bu işleri yapabilmek çok mümkün değil. Yani çok geniş, çok daha geniş bir konsensüse ihtiyaç olduğu için söylüyorum. Tartışmaya devam ederiz ama buradan bu haliyle yani şapkadan bir tavşan çıkarmazsa Tayyip Erdoğan, ki yapabilir bu arada, o ayrı bir mevzu. Yani her zaman e, şapkasına bir tavşan taşıyor Tayyip Erdoğan, öyle bir özelliği de var. E, çıkaramadığı takdirde yeni anayasa tartışması e, devam ettirilemez, sürdürülemez ya da meşru zemin bulunamaz gibi geliyor bana.